Hemen videoya geçeceğim çünkü zamanımız çok dar. Konma 007'ye de abone olmayı unutmayın. Bir tane buzdolabı animasyonu var, onu izleyelim.
Hey, good morning, Chili. Oh, crud. I knew this day was coming. See you later, Chili. I gotta go, I gotta go run an errand.
Benim işim vardır. Benim işim var dedi. <laughs> Bir tane de yeni buzdolabı ailesi. Buzdolapları neden canlı olsun ki? Bak küçüğü de üzülüyor.
No! Chili!
Hayır, Chili. Animasyon öyle bir buzdolabı. <laughs> Ağlaması da buz dökülüyor.
Excuse me, have you seen my fridge?
Görmedik diyor. Ay, küçük küçük şey yapıyor. Bu ne hurdalığa geldi. Aha, salıncak. Onu da koparttı. Ne kadar ağırsın. Aha, geldi.
Jilly, what are you doing?
Neden gittin diyor.
What, this? What about this?
Bu mu? Bu.
Oh, no, no, no. I was never gonna replace you.
Hayır hayır. Bu değil.
See? You can't jump to conclusions like that.
<laughs> Arkadaşlar diğer animasyonumuza geldik. Ömer Tube'ye de abone olmayı unutmayın. 580 abonesi var. Helpobot. Yardımcı robot. <laughs> Her kadın gibi yine ilk olarak ev süpürme. O kadar gelişti mi teknoloji ya? Hı. Üstü örtülmüş bir şekilde yanında robotla.
Koskoca robot sadece bir 5 voltluk pille mi çalışıyor? Chicken olarak tavuk yok ne? Göremedim ki yazıyor. Ha, ona hemen çay yapmış. En kaliteli yağdan almış o da. 2012. <laughs> Ta 2012, bir de o zaman o kadar çok muydu şey? Evet, şapkasını almaya gitti. Ama kadın gözleri kapalı. Nefes almıyor. <laughs> Aa, kendisi gibi pille çalıştığını zannediyor. Ama duyguları yok. Akıl düşünemiyor. Ama sen üzülemezsin ki, duyguların yok. Nasıl öyle şey yapıyor? Her tarafta pil var. Paslanmış hep. Hı hı, pili bitiyor. Bitti. E, ne oluyor? Nasıl? Nasıl? Ya ama şimdi çok saçma bu ya. Robotun öyle bir şey olamaz ki. Çok saçma. The end. Bu seferkinde de kötü, sağlıksız bir vücut nasıl olur onu göreceğiz. Dream Valley'ye de abone olmayı unutmayın.
Organ story. Organ hikayesi. Kalp atıyor. Akciğerler nefes alıp veriyor. Mide de gurulduyor. Aha, beyin de uyuyor hala. Saat hiç görüyor musunuz? Aha, kalp krizi mi geçireceksin? Yok. Ya yazık, şu sigarayı içmeyin. Bakın çok zararlı bir şey sigara. Hamburger yiyin ama öyle şey gibi yemeyin. Kalbin duracak bak, yapma. Zar zor atıyor yazık. Aha. Aa, vücuttaki herkes uğraşıyor. <laughs> Bu kısım birazcık komik olmuş. Bu kısım birazcık komikti. Oo, en sona aldı. Geliyor kendine. Tamam. Bak yine şey yapmış. Oo, oo, oo. Aha. Aha şey oldu. Aha eyvah. Akciğerleri kararmaya başladı. Öyle bir şey var hakikaten. Ama buradaki gibi değil tabi. Aha, beyin gitti.
Evet arkadaşlar, bu sefer ne hiç bilmiyorum. Direkt açtım. Güzel saatmiş ama bak. <laughs> Hiç bizim gibi saate vurmuyor. Çok sakin bir adam ya. Saatçi misin sen? Ha, çok dakik herhalde. Dakik olduğu için herhalde şey. Hem de çok dakik. <laughs> Saati bekliyor ya çıkmak için. O kadar küçük evde o kadar çok şey mi? Eyvah. Aha, rüyaymış. Ne oldu, zamanda geriye mi gittin? <laughs> Hoşçakalın. Bay bay.